Abi geçmiş olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Başkanım saygılar, hoş geldiniz.
Kamera kayıtları ve görgü tanıklarımızdan aldığımız bilgiye göre sabah 5.30'da ağ sermek için teknesinden açılıyor. Kamera kayıtları buraya kadar takip edebiliyoruz. Yukarıda bir kilometre yukarıdaki çiftliklerin oraya ağını seriyor. Daha sonra doğu istikametine böyle 600 metre ilerliyor ve orada kalıyor. Tekne boşta çalışır vaziyette akıntının gücüyle yavaş yavaş gün açarken bu tarafa doğru geldiğini izliyoruz. Muhtemel o tekneyi boşa aldığı alanda işte bir baş dönmesi ya da kalp krizi gibi herhangi bir belirsizliğini takip eden bir durumdan dolayı tekneden düştüğünü tahmin ediyoruz. Düştüğü sular 60 metreden başlayıp 70, 80, 90'a kadar sonarlarımızda ölçtüğümüz derinlikler. Gün içerisinde sabah su üstü aramalarımız, öğleden sonra da bugün 6. gün, bugüne kadar 10 dalış belirledik. Ancak skubanın el vermediği derinliklerde olduğu için 60 metreler değil daha sığ sularda ROV cihazlarının aldığı görüntülerde işte tespit ettiğimiz, şüphelendiğimiz noktalara 10 dalış yaptık. Ama herhangi bir bulguya rastlamadık.
İmkan kabiliyetleriyle beraber arama yapılıyor ama derinlik itibariyle bizim buradaki ekiplerin görüntüleme konusunda çok yeterli olamadıklarını ifade ediyorlar. Deniz altındaki görüntüleme en iyi pikselin deniz kuvvetlerimizde olduğunu arkadaşlarım bana burada bilgi verdiler. O nedenle sizden bir destek isteyelim dedik. Hazır Ankara'dasınız, deniz kuvvetlerimize Gölcük'te olduğunu ifade ediyorlar. Denizaltı pikseli daha yüksek bir görüntüleme cihazı. Eğer öyle bir imkanımız varsa Sayın Valim, onu ulaştıralım da yani burada bir hafta oldu hemen hemen, bugün 6. gün biliyorsunuz. Tamam. Geldi. Ekip arama konusunda, taramada da aramada da hiçbirinde sıkıntı yok. Herkes bugün de şu anda hepsi sahada Sayın Valim. Ama o görüntüleme cihazı ile ilgili belki daha hızımızı artırır diye düşündüm. Aile de bayağı beklentide üzgün biliyorsunuz.